Çocukken medresede talebeyken altı ayda bir İstanbul'a Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerini ziyarete gidiyorduk. Kars'tan İstanbul'a kara trenle gidiyorduk. elli saat falan sürüyordu yol. Çuf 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 tak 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 tuk tuk tuk. Trenden indikten sonra bir hafta halen daha trendeymiş gibi hissediyorsun kendini. Trenden, trenin psikolojisini tam attım derken yeniden binip geri dönüyorsun. Böyle sallanıyorduk camide. Şimdi böyle elli saat gidiyoruz trende, o kompa, şimdi böyle koltuk moltuk yok, kompartımanlar var. iki üç kompartıman, hocalar, talebeler doluşuyoruz, gidiyoruz elli saat yol. Kompartımanda da hani e, yolculuk es-seferu kıd'atun minel azab. Hadis-i şerifte Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki sefer, yolculuk azaptan bir parçadır. Gerçekten de yolculuk ne kadar konforlu olursa olsun, uçakla bile yapsan içinde muhakkak bir azap vardır. İnsanı yoran, üzen, eza, cefa veren, bedensel, ruhsal sıkıntıya sokan haller vardır yolculukta, seferde. E bir de düşün, uçakla değil, elli saat trenle, kara trenle gidiyoruz. Yani trenden in, çeşmeden suyu doldur, geri gel, bir daha trene bin ama tren durmasın yani, tren hareket halinde olsun. O vaziyet gidiyoruz yani. Tren hareket halindeyken trenden atla, çeşmeden su doldur, koşa koşa gel, tekrar geri trene bin, yetişirsin. O vaziyet gidiyoruz yani. Şimdi gece de nöbetçi koyuyoruz teheccüd namazını kaçırmamak için, sabah namazını kaçırmamak için. Kompartıman iki üç tane var. Her kompartımana bir tane nöbetçi ya da bir kompartımanda bir nöbetçi. Gece teheccüde uyandıracak insanları, sabah namazına uyandıracak. Nöbetçi duruyor, diğerleri yatıyor. Şimdi nöbet sırası bende, ben nöbet tutuyorum. İstanbul'dan dönüyor muyuz yahut İstanbul'a gidiyor muyuz? Orasını tam hatırlamıyorum. Muhtemelen dönüş yoludur. Çünkü Erzurum, Horasan tarafına gece saatlerinde denk gelir yani. Şimdi tren Erzurum'da mı, Horasan'da mı bir yerde durdu, garda durdu, yolcu alacak. Gece vakti böyle sabah namazı olabilir yahut teheccüd namazı olabilir. Yani on on beş sene önceki olay. Şimdi trene bindiler kadınlar. Erzurum'da ehram, geleneksel Erzurum, Bayburt, Gümüşhane tarafında geleneksel kadınların çok güzel bir örtüsü vardır. Ehrama bürünürler. Ya da yine geleneksel olarak Erzurum'da eskiden çok daha yaygındı. Her on kadından yedisi sekizi çarşaflıydı. Şimdilerde biraz eskildi yani.
O zaman öyleydi. Şimdi şimdilerde de çok da hani şimdi de her on kadından beşi çarşaflıdır yine, ehramlıdır, çarşaflıdır. O zaman ama sekizi dokuzu öyleydi. Şimdi böyle ehramlı, çarşaflı kadınlar bindiler durakta trene. Bizim kompartımanların önünden geçiyorlar. Bizim kompartımanların önünden geçerken bizim hocaların, talebelerin uyuduklarını gördüler. Ben de nöbetteyim, oturuyorum, tesbih çekiyorum. Kadınlar kendi aralarında birbirlerine diyorlar ki bo hele bak hocalar da yatıyorlar. Yani kadındaki hoca tasavvuru, hoca yatmaz, hoca yemez, hoca içmez, hoca dünyalık işlerle hiç işi olmaz. Şimdi Mekkeli müşriklerin tasavvuru ne? Kur'an'ın ifadesiyle مَا لَهَذَا الرَّسُولُ يَأْكُلُ الطَّعَامَ وَيَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ. Bu ne biçim peygamber? Yemek yiyor, sokakta yürüyor. Mekkeli müşriklerin Kur'an'ın ifadesiyle Peygamber-i Zişan hakkında böyle bir peygamber olamaz, normal insanlar gibi yemek yiyor, normal insanlar gibi sokaklarda yürüyor tasavvuru ne yazık ki bugün bizim Müslüman mütedeyyin camiada da yaygın bir şekilde görülüyor. O kadınlar kendi aralarında birbirlerine diyor ki bo hele şuraya bak hocalar da yatıyorlar. Halbuki Allahu Teala Hazretleri İnsanı insanla muhatap ediyor. Beşeri beşerle muhatap ediyor. Beşere yine beşerden olan, insana yine insandan olan bir uyarıcı, bir müjdeleyici, beşir ve nezir olan bir peygamber ama insan olarak gönderiyor ki insanı insanla uyarıyor, insanı insana numune-i imtisal olarak gösteriyor. Bak o da insan, o da senin gibi beşeri ihtiyaçları var. Sen de insansın ama o kamil insan, sen nakıs insansın. O kamil insana bak, sen de insan olarak kamil bir insan olabileceğin tasavvuruna sahip ol, onu örnek al, onu numune-i imtisal olarak gör, sen de kamil bir insan ol diye Mevla Teala Hazretleri insana insandan uyarıcı gönderiyor. İşte alemlerin Rabbi insana insandan uyarıcı olarak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi gönderdi. Onun zamanında yaşayan o Mekkeli müşriklere, o Kureyş ashabına benim peygamberim, benim Habibim, benim sevgilim, en yüce peygamberim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sizin aranızda yaşıyor olduğu halde Ona indirilen ayetleri o sizin başınızdan aşağı Nisan yağmuru gibi yağdırıyor olduğu halde, onun mucizelerine şahit olduğunuz halde, onun güzel ahlakına şahit olduğunuz halde ne oluyor da size halen daha ona iman etmiyor? Kafir olmakta, din düşmanı olmakta, Allah ve peygamber düşmanı olmakta ısrar ve inat ediyorsunuz. Ben sizin bu halinize sizin yaratıcınız olarak taaccüp ediyorum buyuruyor Mevla. Mevla Teala Hazretleri bir ayet-i kerimede lehum kulubun la yefkahune biha ve lehum a'yunun la yesma'une biha ve lehum âzânun la yesma'une biha ve lehum a'yunun la yubsirune biha buyuruyor. Ulaike kel en'am belhum edal ve humul gafilun. Ben diyor bazı kullarıma ve lehum kulubun akıl vermişim, la yefkahune biha düşünmüyor. Ve lehum a'yunun göz vermişim, la yubsirune biha görmüyor. Ve lehum âzânun kulak vermişim, la yesma'une işitmiyor. Ulaike kel en'am bunlar hayvandırlar. Belhum ezal bilakis hayvandan da daha aşağıdırlar. Ve humul gafilun bunlar gafildirler buyuruyor Mevla. Akıl vermişim onunla düşünmüyor. Göz vermişim onunla görmüyor. Kulak vermişim onunla işitmiyor. E bunun hayvandan ne farkı kaldı? Bilakis hayvandan daha aşağıdır buyuruyor Mevla. Sen Peygamber-i Zişan'la aynı zamanda yaşayacaksın, aynı zeminde yaşayacaksın, aynı toplumun bir ferdi olacaksın, onun mucizelerine şahit olacaksın, ona indirilen ayetleri o sana bizzat kendisi okuyacak, o güzel ahlakına şahit olacaksın, ona Muhammedül Emin diyeceksin ama ona iman etmeyeceksin. İşte aklın var düşünmüyorsun, gözün var görmüyorsun, kulağın var işitmiyorsun. Hayvansın, hayvandan da daha aşağısın. Sözüm meclisten dışarı, İslam'ın ve Müslümanların düşmanlığı olma hususunda, düşmanı olma hususunda inat ve ısrar edenler hakkında Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve selleme Allahu Zülcelal'in bin dört yüz kırk bir sene evvel indirmiş olduğu ayet-i kerimesini okuyorum. O günden bugüne kadar da aynı ahlak üzere yaşayanlar bu ayet-i kerimenin muhatabıdır. Bugün de aynı minval üzere yaşayanlar bu ayet-i kerimenin muhatabıdır. Akılları var düşünmezler, gözleri var görmezler, kulakları var işitmezler. Bir gün burada vaaz ediyorum. Yılbaşının küfür, isyan, nisyan, haram, günah olduğunu bir saat anlatıyorum. Kürsüden aşağı indim, adam birisi cuman mübarek olsun, yeni yılın kutlu olsun diyor bana. Akıl var düşünmüyor, göz var görmüyor, kulak var işitmiyor. Ben bir saat yılbaşı küfürdür diyorum, kürsüden iniyorum, adam diyor yeni yılın kutlu olsun. Sohbetlerde bir saate aşmama prensibi edindim bugünden itibaren kendime. Onun için bir saati doldurduk. Aslında söylenecek söz çok. İnşallah bir sonraki derslerimizde kaldığımız yerden devam ederiz. Yine bir ayet-i kerimenin sadece yarısını okuduk. Bir ayet-i kerimesinin, kerimenin yarısının üzerine bir saat konuştuk. Okuduğumuz hadisi şerifi izah etmeye vakit kalmadı. Ama sohbetlere, derslere istikamet, istikrar, kararlılık üzere devam ede ede İnşallah Allahu Teala Hazretlerinin bize beyanını, Resulünün bize beyanını her açıdan incelemeye, anlamaya ve hayatımıza tatbik etmeye hep birlikte gayret göstereceğiz. Din-i mübin İslam'ın özü ilim, amel, ihlastır. Evvela öğreneceğiz, ilim, sonra amel edeceğiz, öğrendiklerimizi hayatımıza tatbik edeceğiz. Sonra ihlas, yani yaptığımız her şeyi yalnızca ve yalnızca rızayı bari için, Hak Teala Hazretleri bizden razı olsun için yapacağız. İlim, amel, ihlas. Müslümanın hayatı üç T'den ibarettir derim ben her zaman. Birinci T, talim, yani öğrenmek. İkinci T, tatbik, yani öğrendiğini hayatına uygulamak. Üçüncü T, tebliğ, yani öğrenip kendi hayatına uyguladıklarını senden başka insanlara da ulaştırmak, tebliğ etmek, davet etmek. Bu üç T'yi hayatımıza minval edinelim. Talim, tatbik ve tebliğ. Allahu Teala Hazretleri ilim, amel, ihlasa, talim, teb- te- tatbik ve tebliğe cümlemizi muvaffak eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.